Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz bomba bir şekilde geri dönüş yapacak. Kadrosuna kimleri dahil etti? İlyas diziden ayrılacak mı? Yaşar'ın geri dönüşü. Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Böyle videonun devam gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz bomba bir şekilde geri dönüş yapacak. İlk olarak Alparslan firara, Hızır içeriye, İlyas da masanın başında kalmıştı. İlyas ile başlayalım. İlyas şu anda başka bir dizi çekiyor. Yani İlyas büyük ihtimalle ilk bölümde çıkacak. Peki bu nasıl olacak? Masaya yeni büyük düşmanlar gelecek. Bu düşmanların içinde Ercan Köksal yani Çukur'un İdris Koçovalı'sı da yer alacak. Köksal ilk olarak İlyas'ı öldürerek büyük hamleyi yapmış olacak. Bunun üstüne Hızır ve Alparslan intikam ateşiyle tutuşacak. Gelelim Alparslan'a. Alparslan Yaşar'ın yanına gitti. Kimsesiz Yaşar ile birlikte efsane bir şekilde geri dönüş yapacak. Kimsesiz Yaşar neden dönecek? İki olasılık var. Bir, kimsesiz Doğan'ın ölümünü öğrendiği için. İkincisi ise karısını öldürmüş olabilirler. Bunun intikamını almaya gelebilir. Yaşar'ın ve Alparslan'ın birliği efsane olacak. Gelelim Hızır'a. Hızır cezaevinde fazla kalmayacak. Ancak kaldığı sürede içeride de yeni düşmanlar bekliyor. Hızır dışarı çıkar çıkmaz intikam almaya başlayacak. Çünkü Hızır'ın artık sahalara tekrar dönmesi lazım. Kadrosuna kimler dahil oldu? Kimsesiz Yaşar ve Ercan Köksal belli olan isimler. Gelişmeler olursa buradan haber vereceğim. Bomba bir sezon bizleri bekliyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.